Hop, hop, hop. Hadi. Hadi bakalım. Bugün pazar akşamüstü. Geçin arkadaşlar. Bugün bayram. Sizlere de bayram. Hadi herkes bu tarafa. Kocabaş bırak onu. Ne var orada yerde? Bırak, o binalardan uzak duralım. Yoldan uzak duralım. Hadi bakalım. Yürüyün. Salkım hoş geldin. Nasılsın? Hadi geçin bakalım. Fıttırık bu tarafa gelin. Herkes şu vadinin olduğu yere gitsin. Göbüşü ne yapıyorsun evladım? İyi misin? Ne oldu, ne oldu? Ne kokusu aldın? Gel minik siyah. Hadi gelin bakalım. Yürüyün. Yürüyün arkadaşlar. Benden önce bakayım kim oraya daha çabuk varacak. Bak saçak vardı oraya. Arkadaşlar hadi. Hadi bak bekliyorum sizi. Gel Kaşlı. Salkım, minik siyah. Beşiktaş hadi. Hadi koş fıttırık, bak kuşlar aşağıdadır. Koş. Kesin gelmişlerdir yani. Koş bakalım hadi gel. Koş hadi koş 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 koş. Oo, koş, aferin sana. Koş sen de. İyi, biraz suyumuz var. Ama bugün gene taşımak gerekir. Bu da bizim dilek ağacımız. Yağdır Mevlam su diyoruz ama taşı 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 böyle dörtlü dörtlü dörtlü. Hadi bakalım. Geldik Kürkçü dükkanına. Tabii kuş kardeşler bizden önce geldiler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hey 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 hey. Abi sayınız çoğalmadı değil mi sizin? Gene on yüz milyonsunuz. Değil mi? Çoğalmadınız. Sakın çoğalmayın. Çocuk falan yapmayın bak. Yani. Zaten getirdiğim biraz buğday, darı, ekmek falan anca yetiyor. Koş fıttırık koş. Kol onları fıttırık. Aslan. Bu devlet bakanı çok güzel çalışıyor ya. Hadi bak yukarı çıktılar ama. Oradakiler de kolasana. Hadi. Hadi fıttırık, yoruldun mu? Dişi de yok. Dil bir metre dışarı çıkıyor. Koş fıttırık koş. Hadi. Bak arkaya geçtiler hemen. Bak o mama koyduğum yere. Buğday koyduğum yere. Koş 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 koş. Böyle koş hemen üstüne. Uuu, yavru var mı bugün gelen hiç? Görmedim. Hemen zaten iki üç günde büyüyor. Arkadaşlar iki dakika bana müsaade edin. Size de vereceğim. Söz. Bak söz diyorum. Tamam mı? iki dakika müsaade edin.
Bugün pazar akşamüstü, sıcak bir hava. Çok teşekkür ediyorum can dostu Tenzile Hanım'a bize vermiş oldukları mama ve konserveler için. Sizlere de ayrıca çok teşekkür ederim bizlere vermiş olduğunuz minik siyah güçlü hastaların tedavisinde kullanacak ilaçlar için. Artık minik siyahın da sonuna geliyorum. Diğerlerine vermeye devam edeceğim. Elimde çünkü bu Vital Dog'dan var. Diğerlerine her gün birer tane vereceğim gene bir ay kadar. İyi olacak. Hem dayanıkları artar. Bir daha o hastalığın geri dönüşü olmaz. Önümüzde yaz daha iyi olurlar diye düşünüyorum. Güçlü, minik siyah ve Beşiktaş. Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum Tenzile Hanım'a bize vermiş olduğu mama için. Arkadaşlarım bugün beslemeye geldim. Hava sıcak. Yine aynı telaş var. Su taşınacak. Tekrar şeyleri dün akşam tazelemiştim. İyi gene temiz duruyorlar. En son giderken sekiz buçukta buraya su getirmiştim. Temiz duruyorlar. Gelin arkadaşlar. Beşiktaş gelin bu tarafa. Vay, Kocabaş Bey de geldiler. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar. Saçak Hanım bugün havada, dışarıda havadar bir yerde yemek istedi. Afiyet olsun bakayım Saçakçığım. Mamanın yarısını ayırdım. Onu da karşıya götüreceğim. Arkadaşlar yiyin siz güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Tabi buralara da şey koydum. Bu kuşlar için yiyecekler koydum. Onlar orada yiyorlar. Yoksa başka türlü baş edilmiyor artık. Bunlar istilacı oldular. Yani yok, hemen direkt köpeklerinkini yemeye çalışıyorlar. Her şeye saldırıyorlar yani. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Minik siyahımız daha iyi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz sizlerin vermiş olduğu ilaçları. Supradyn'e, Üminex'e, Vitaldok'a. Yani çok faydası oldu. Yani bu her iki kanlı ishal ve gençlik. Distemper ve parvo'nun ne demek olduğunu anlayabilmek için seksen yaşında insanın, seksen beş yaşında insanın yoğun bakım ünitesine bağlı olup günlerce kalmasını düşünün. Ve bunların bir de solunum yetmezliği olduğunu ve korona geçirdiğini düşünün. O kadar ciddi hastalık her ikisi de. Allah'tan herhangi bir fiziksel olarak vücuduna gitmedi, sinirlerine, gerginliğine gitmedi. Yani ki erken çevirdik. Ama maalesef diğer kardeşler bizle değil. Bizle değil. Yani toplam on bir yavrudan Üçü bizle. Hastalıklar o kadar şiddetli ve güçlü hastalıklar. Hem gençlik hastalığı hem de kanlı ishal. O yüzden yavru büyütmek çok zor. Ve hani insanlar yaşar yaşar büyür büyür. Ne olacak ya, her taraf it kaynıyor falan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. on, on dört aydır emek çekiyoruz. Siz de gördünüz. Yedikleri hep böyle kebap şeklinde bir şeyler. Bir Türk kahvesi ve baklavaları eksik üstüne. Sürekli konserve veriyoruz. Sürekli özen gösteriyoruz. Sürekli vitamin veriyoruz ama işte gördüğünüz gibi olmayınca olmuyor. Buna da şükür üç tanesi bizlerle. Yani şu önümüzdeki iki ay, üç ay herhangi bir başka bir rahatsızlığı çıkmazsa artık onlar da aynı. Buradaki kocabaş gibi, tarçın gibi, kaşlı kız gibi artık herhangi bir hastalıkları olmaz bundan sonra. Bugün pazar akşamüstü orman iç kısmındaki arkadaşlarımı da beslemeye geldim. Biliyorsunuz burada da on yedi tane, bir de annecik var, on sekiz tane misafir arkadaşlar var. Park kapalı. Arkadaşlar tabii tam on bir senedir buraya geliyorlar. Burası bir tepelikti. Böyle kulübe de yoktu. Kulübe var, bekçi yok. Bu tepede yemek verirdik biz hep. Toprak bir yol vardı. O zaman arabamız da vardı. Etraftan topladığımız yemekler, makarnalar, onları da getiriyorduk. Alışkın oldukları için hep buraya geliyorlar. Şu demirlerin altındaki boşluklardan geçerek hep bu saatlerde buraya gelip bekliyorlar. Hadi arkadaşlar, şimdi karşılama bitti. Öbür tarafa gidelim. Tamam mı maskeciğim? Çok keyifli, çok güzel arkadaşlar. Bu maske, Havva, kırmızı olan, kırmızı olan, onun da erkek kardeşi. Bunlar da altı taneydi, iki tane kaldı. Cam, cam göz kızımız. Bu da bizim güzel kızımız. Bize böyle sempatik güzel şeyler yapıyor. Karamel kızımız bu da. Bu da beş taneden bir tane kaldı.
Eskiden orada burada görünce insanın içi acıyordu. Arabamız da vardı. Belediye arabasını falan görünce o zaman veriyorlardı. Ya da birileri diyordu ki ya burada yavru var, bakar mısınız? Artık yok, bakamıyoruz. Hastalıklarından bıktık. O yüzden bunların hepsini üç yıl kadar sürdü. Hepsini kısırlaştırdık. Çok şükür doğum yapmadan hepsini kısırlaştırdık. Ne yapıyorsun öyle? Arkadaşını kızdırma ama. Kömür kardeş. Hadi gel. Havva. Havva sen orada bekçiliğe mi başvurdun? Ha. Zeytin kardeş. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu kadar muhabbet yeter. Hadi. Hadi gelin bakalım. Biz şimdi içeri girelim tellerden öbür tarafa. Bizim yerimiz orası. Tamam mı? Burası insanlar olmadığı için o yüzden bu kadar yeşil, gür, her taraf çimen. İşte bir de su olsa, su tesisatını da çalmışlar. Bir de su olsa yani ıslatılsa burası, biliyor musunuz? Böyle orman olur yani. Aynı böyle orman olur. Ama onu da çalmışlar. Evet, kuş arkadaşlar da beni takip ediyorlar. Hadi tamam, gelin kuşlarcığım, gelin sizler. Hadi arkadaşlar gidelim. Daha ben eve gideceğim, bunları yüklemeye çalışacağım. Akşam sekiz, dokuz, on oluyor yani benim eve gitmem ya. Ne olur anlayış gösterin biraz. Tamam mı? Zeytin, kömür, Hava, bırak o bekçi kulübesini Hava. Seni bekçi olarak almazlar oraya. Sen doğal bekçisin. Senin kıymetini bilseler orada sana tutarlar. Hadi gelin, ben gidiyorum arkadaşlar. Şunu kaldırabilir miyim tek elimle bakayım. Hop. Oh, tamam. Hadi gelin. Gelin, ben gidiyorum valla. Gelen gelir. Şu, ah, şu yeşillik. Aradan zarar vermeden gidelim. Ot kardeşlerimize. İki ayakların bir alırı. Neyse ki içeri sokmuyorlar şimdi. Gelin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi herkes içeri. Gelin bakalım. Hadi herkes içeri. Şur, siz şuradan girin. Tamam mı? Siz oradan geçebilirsiniz. Ben de şuradan sürünerek geçeyim. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan sürünerek geçeyim ben de. Önce şu torbayı atayım şöyle. Tamam mı? Ay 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 ay. Hatta sizi de çekeyim. Şöyle altından geçeyim geçeyim iyice. Ah geçtim, tamam. Oh, sürünerek geçtik. Hadi siz de oradan geçin. Gel, gel kömür. Zeytin çabuk. Çabuk.
Gel Karamel, miskin, miskin. Aslında senin ismin miskin olacakmış da işte. Hadi arkadaşlar ben size şimdi mamalarınızı dağıtayım. Şunu da bir kapatayım. Bugün pazar. Akşamüstü sakin, basık ve sıcak bir hava var. Çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye. Tenzile hanımefendi bize verdikleri mama için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Burası ormanın iç kısmı. Arkadaşlar dün postacı beklediğimiz AdSense, AdSense doğru telaffuz ediyorsam YouTube'un bu para kazanma uygulaması. Oradan doğrulama kodu geldi. Ben de sisteme girdim. Şimdi onlar bir doğrulama daha yapacaklar. Önümüzdeki engelleri tek tek aşıyoruz. O yüzden ben videoları gene geç de olsa internetim bitti. Bir arkadaş söylemişti. Vodafone ya da eski adıyla Telsim'de beş yüz liraya sınırsız internet var dedi. Hemen ben de aradım akşam. Meğersem o Vodafone ya da Telsim'e yeni gelenler içinmiş. Ben on beş yıllık olduğum için bana vermiyorlar. Biz zaten kümesteki tavukmuşuz. O yüzden kırk gigabayt internet üç yüz doksan lira böyle devam edecekmiş. Peki dedim bize ne kadar olur? sekiz yüz lira diyor sınırsız internete. Sınırsız cep telefonundan internete sekiz yüz lira diyor. Olacak iş değil. Yani ya bizim fukaralığımızın sınırı yok. Zaten açlık ve yoksulluk sınırının altındayız. Ya da yani diptin dibin dibin dibindeyiz ki arkadaşlar, ya da sekiz yüz liranın ne olduğunu bilmiyorlar. sekiz yüz lira dediler yani. yedi yüz doksan dokuz T L. Vergilerle birlikte sekiz yüz küsür T L oluyormuş. O zaman sınırsız internet olacakmış. Öyle bir imkanım olsaydı şey yapardım. İşte buraya geldiğimde sürekli canlı çekerdim. <coughs> Oh, terleyince de öksürük başlıyor. İşte maskeden ne farkımız var? Birbirimize benziyoruz. Ama sekiz yüz lira da verilmez. İki paket mama demek. İki paket mama da bu arkadaşların iki günlük yemeği demek. Olacak iş değil. Onlar farkında değiller. Kim veriyorsa bilmiyorum. Veren versin. Ama biz bir avuç mamanın peşindeyiz. Bu uzunları lütfen seyredelim arkadaşlar. Rica ediyorum. Bakalım ne olacak. Hep beraber görelim. Direkt sistemi hani çuvaldızı kendimize batıralım da biz üzerimize düşeni yaptık diyelim. Kalanı da Allah'a havale derler ya. Kalan da YouTube'a ve onun sistemine kalmış olsun. Ama yapanlar yapıyor. Hani atla deve değil, istediğimiz biraz mama. Yani şu an üç bin sekiz yüz tane üyemiz var. Bırak onu yüz tanesi izlese, yani bu uzun videolar yüz tanesini izlese, biz bir ayda çok rahatlıkla on paket, on beş paket mama alabiliriz. Yani bu da ayın yarısı demektir. Bol bol dökebiliriz o zaman. Kuşlar da yesin, bu arkadaşlar da yesin. Diğer misafirler de yesin. Lütfen izleyelim. Yani katkı sağlamak için bu arkadaşların karnı doysun diye. İzleyelim, görelim. Ben not tutuyorum hepsini. Önceki çocukların karnelerini ve tutar gibi. Ne zaman başladı, kaç saat oldu diye. Artık bu saatten sonra beğenme, yorum yazma ve özellikle reklamlı uzun videoları seyretmek önemli. Ve sponsor videolar. Oradan buradan zırt pırt bir sürü çıkıp duruyor. Şirket videoları onların hepsi. O şirketler tabii vergiden muaf olabilmek için, yüzde otuz beş vergi gösterebilmek için habire sponsor, habire reklam veriyorlar. E bizim öyle bir durumumuz yok. Bizim reklamlık bir durumumuz yok. İstediğimiz bir avuç mama. Yani biz her ihtimalde limon gibi sıkılıyoruz. Her ihtimalde Kamboçya'daki işçiler gibi saatlerce çalışıyoruz. Karşılığında bir paket mamamız olsun. Beklentimiz yat kat olmadığı için ben olacağını düşünüyorum. O yüzden ne olur izleyelim. Ben de Sevcan'ın eski videosunu şeyini kurdum, cep telefonunu. Onu da orada sürekli çeviriyor. Araya ne çok reklamlar giriyor öyle. Hiç bize hitap etmeyen, anlamsız. Bir de sponsor reklamlar giriyor. Yani insanlar bir şey yapıyorlar, ona sponsor için nasıl para veriyorlar? Niye bize söylemiyorlar ki acaba? Hani şey desinler bize. Ya arkadaşım ben size köpek maması vereyim, siz de benim reklamımı yapın diye. Ee, gerçi yalan söyleyemeyiz ama en azından düzgün mama verseler. E bu mamayı versinler ya, ne olacak ki? Fitto mama bak kütür kütür yiyorlar. Siz de hepiniz söylüyorsunuz kütür kütür sesler diye. Biz de güzel mama, teşekkür ederiz deriz. Doğru şeyler söyleriz ama öyle bir şey de yok. İşte para parayı çeker diyorlar ya. Öyle bir şey. Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Yedin mi? Yedin mi abicim?
Vay, kömür. Abi sen yiyemedin üstüne mi yattın? Ha, iyi fikir. Vay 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 vay. Seni çakal. Seni çakal. Yiyemedim üstüne yattım kimse yemesin diyorsun ha. Peki öyle olsun bakalım. Kim devam ediyor burada hala? Oo, güzel kız devam ediyor. Havacık havacık. Güzel kız. Şirin kız. Kim devam ediyor? Maske kardeşimiz devam ediyor. <coughs> Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar hepinize. Anneciğim gel sen gel. Gel korkma korkma. Yani yakalayabilecek durumum yok. Ben seni yakalatmak için uğraştım. Yani sağ olsun Çayyolu Kayıp Canlar veteriner de gönderdi. Vuramadı onlar. Çankaya Belediyesi seni aç bıraktık. Şurada bekledik bekledik bekledik. Onlar vurdular ama bayılmadın. Ben de bir de veteriner, özel bir veteriner getirdim yakalama. Bin lira da ona verdik. Bir saat uğraştık gene yakalanmadın. Artık seni biliyorlar bu civarda doğum yapan tek annesin. O yüzden bırakın oluruna dediler. Olurun, oluruna bıraktık. Ama sen gene şey yapma oldu mu anneciğim? Çocuk yapma. Yani bu yazı es geçsen. Bak biz de dinlenelim. Tamam mı? Bak buraya kadar mama getiriyoruz. Bu parkın ne olacağı belli değil. Tamam mı? Ya ye ye ye. İşine geldi mi gelmedi mi? Ya da anladın mı dedin? Ya da bana ne mi dedin? İçgüdüsel olarak benim sürü yapmam mı gerek diyorsun? Anlamadım ama ne olur. Çok rica ediyorum. Yani yavru bakılmıyor. Büyümüyor yavrular. Çok yoruluyoruz. Çok. Gel. Gel. Havacım yemeğini ye. Boş ver etrafa ya. Boş ver. Sen akıllı kızsın. Eğitimlisin sen. Öyle orada burada havlayanlara uyma. Güzel güzel yemeğini ye. Tamam mı? Bu çektiklerimden iki tane yapıyorum arkadaşlar. Bir çektiğim uzunların hepsini birleştiriyorum. İşte on beş, on sekiz, yirmi dakika neyse onları seyredin diye. Bir de buradaki arkadaşlarımı çektim. Genelde buradakilerin hepsi bir arada olduğu için öbür taraftakiler sürekli mobil dolaşıyorlar. Sürmeli bir yere gidiyor. Kocabaş bir yerden haber geliyor, oraya gidiyor. Çekemiyorum onların hepsini böyle on dakika falan. O yüzden burada hep on dakikanın üstünde çekiyorum. Rahat rahat hepsi bir arada. O yüzden bunu da ayrı yüklüyorum. Bir tane hani on beş, on sekiz, yirmi dakikalık oluyor. Bir tane de on iki, on üç dakika, on dört dakikalık oluyor. Onların ikisini lütfen izleyin olur mu arkadaşlar?
Bir bakalım önümüzdeki hafta. Her hafta daha iyi oluyor. Her hafta daha iyi oluyor. Yani ve reklamlarda uzun videolara veriliyor sanırım. Ben orada gördüm. Ve kısa şortlara reklam veriliyor mu bilmiyorum. Tabi bunları süslemek gerekiyor ama süsleyebilecek ne bizde yetenek var, ne de elimizde alet adavat var. Programlar da yok. Yemeğinizi yiyin arkadaşlar siz. Çok teşekkür ederim. Siz, siz uslusunuz ya. Çok uslusunuz biliyor musunuz? Yani kolay yetiştirmedik sizi ama on senede. Abicim ne yapıyorsun? O çocuk da yesin. Gel sen anneciğim, gel gel gel. Otur böyle. Gel sen ye. Tamam, kapatayım ben. Gel sen de rahat rahat ye. Yedin ama. Hayır, kime kime yapıyorsunuz arkadaşlar? Allah aşkına bir gösterin bana. Kim var burada dağ başında? İn yok, cin yok. Yani bir siz bir de ben varım. Bir de şurada aşağıdan geldiyse şu uçurumun öbür tarafında beş altı tane o köpekler var. Yaban köpekler. E gelsinler, eğer siz yediğinizden arta kalan varsa onlar da yesinler. Hayır, kime oluyorsunuz, kime havlıyorsunuz? Yani Azrail'in, şeytanın bile gelmediği bir yer yani. Arkadaşlar hadi sizlere iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz yarın. Yarın gene gelirim. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Yarına kadar. Hadi hoşça kalın bakalım.